Herkese herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte telekinezi hakkında örneklendirme vereceğim. Öncelikle arkadaşlar diğer videomda telekinezi hakkında konuştuğum için burada ufak e, püf noktalarından bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar e, telekinezi de beyin gücüyle yönettiğimiz için evrenle e, bağlantı kurmak çok önemlidir. E, ve arkadaşlar daha önceki videoda da ben Psivel'den bahsettiğim için aslında hani birinci konumuz bu olmasına rağmen ben bunu geçeceğim ve telekinezin ağırlıklı konusuna geçeceğim. Ee, öncelikle arkadaşlar telekinezi bol alıştırma ve yüzde yüz güvenli olacak. Arkadaşlar yüzde yüz güvendikten sonra, bol alıştırma yaptıktan sonra ve zihninizi boşalttıktan sonra hani yapma ihtimaliniz çok fazla ki bunun için çok fazla zamanınız olması lazım. Hani bunu da e, ekleyebilirim. Öncelikle arkadaşlar birazdan e, örneklendirme vereceğim. Ki hani bunu ben e, profesyonel kanallarından aldım. Profesyonel kanallardan aldım arkadaşlar. Hani bunları da e, söylemek isterim. Şimdi arkadaşlar zaten girecek. Ben bunların e, tek tek hangi e, telekinezi olduğunu söyleyeceğim. Burada arkadaşlar kütüğümüzü çeviriyor. İzliyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada da aynı şekilde telekinezi yapıp e, şeyi düşürüyor arkadaşlar yere. Bu şekilde örneklendirme verilmiş. Burada da arkadaşlar e, ışığı kontrol etme yapıyor. E, hatta arkadaşlar yana psivelimizi bile koymuşlar ki hani e, yap mesela şu anda dönmüyor o. E, mesela ışık yanınca e, psivel dönmeye başlıyor. Hani eğer hile varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Öncelikle arkadaşlar bizim bir son videomuz e, bayağı örneklendirme ağırlıklıydı ve şu anda lütfen videodan çıkmayın. Sadece bir bilgilendirme vermek istiyorum. E, bu videomuz örneklendirme ağırlıklıydı ve hani arkadaşlar bu videolar artık üç iki üç günde bir gelmeyecek. Hani bunu da söyleyeyim. E, çünkü arkadaşlar e, artık videolarımız montaj ağırlıklı ve hani benim videolarım ne kadar kısa videolar, ne kadar basit videolar olsa da hani e, tekrardan her video gibi emek istiyorlar ve hani ben ne kadar küçük bir kanal olsam bile arkadaşlar hani e, yine de e, bayağı bir şey istiyor arkadaşlar. E, ayrıyetten de şunu söylüyorum ki e, kanalımda yeni değişiklikler olmasını isteyenler yazabilir. Mesela arkadaşlar Gacha Life videoları ve challenge videoları arada e, koyabilirim arkadaşlar. Hani bunu da dipnot ekledikten sonra sizi seviyorum. Görüşürüz.